Colamark L E yüz ve L E iki yüz modüler etiketleme makineleri, konveyör hattındaki ürün ve ambalajların üzerine çoğunlukla ürün tanımlama, takip ve izleme veya diğer işlevler için otomatik etiketlemede kullanılır. Çok çeşitli uygulama gereksinimlerini karşılamak için farklı genişlikler, senkronize kodlayıcı, hız kodlayıcı ve farklı etiket uyarlama mekanizmaları dahil çeşitli seçenekler içeren bir sistemdir. İnsan hatasını ortadan kaldıracak yüksek standartlarda üretilen modüller sayesinde on ila yirmi santim genişliğe kadar kendinden yapışkanlı etiketleri ürün ya da kutu üzerine düzgün bir şekilde yapıştırır. Standart olarak düz yüzeylere etiket yapıştırmak için tasarlanmış olsa da fark yaratan çözümler üretme misyonuyla hareket eden ekibimiz, etiketleme makinelerini standart dışı özel projelerinizde de kullanabilmenizi sağlayacaktır. İhtiyaçlarınıza uygun çözümleri birlikte üretebilmemiz için sıfır iki yüz on iki iki yüz on seksen beş çift sıfır nolu telefondan satış mühendislerimize ulaşabilirsiniz.